Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize hamdolsun. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir modelle geldim karşınıza. Bu model tek olarak yapılmıştı. Arkadaş benden bunu çiftli olarak istedi. E, mutfak havlusuna mı kullanacak, öyle bir şey demişti. Şimdi modeli görelim. Tekli motifti, bunu çiftliğe çevirdik. Modelimiz bu arkadaşlar. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. İpimi tığ battısına sabitledim. Şöyle bir kez daha göstereyim. üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Hemen bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çektim. Bu aradan girdim. Kapattım. bir, iki, üç adet sık iğnesi yaptım. Dibindeki tığ battıya girip sabitledim. Bu şekilde ara noktasını vereceğim. bir, iki, üç zincir. Başına bir aldım. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört adet zincir çekiyorum. Bu aradan girdim, kapattım. Buraya üç tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dördüncü dibindeki tığ battı da kapatıyorum. Bu şekilde araları yapıyoruz arkadaşlar. Bir, bir, e, kaç tane olmuş? iki, dört, beş. Bir tane daha yapalım. İstediğiniz arayı verebilirsiniz. üç zincir çektim. Başına bir aldım. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört adet zincir çekiyorum. Bu aradan girip dört adet zincirimi kapatıp üç tane de sık iğnesi yaptım. Dördüncüyü dibindeki tığ battıya kapattım.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim burada. Başına bir aldım. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp aynı noktaya girip önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan. Başına bir alıp aynı noktaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Üçüncü trabzan. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki. Yani üç buraya, üç yandakine, toplamda altı tane trabzan yaptım. Şimdi on bir adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Buradan ilk trabzan tepesine batıp on bir adet zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüş yaptım. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan. Başına bir alıp bu iki trabzan arasına giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane trabzan yaptım. Şimdi ana yuvaya girdim. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Buradan ilk trabzan tepesine bakın. on bir zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip dönüş yaptım. on bir zincirimin içerisine girip beş zincirimi kapattım. Kalan kısmını doldurana kadar sık iğne yapıp aşağı iniyorum. dört, beş, altı, yedi dolana kadar arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dördüncü yuvada kapattım. Bu şekilde iplerim birbirine karıştı burada.
Bakın bu şekilde ilk yaprağımızı yaptık. Şimdi on sekiz adet zincir çekiyorum. on sekiz yuvaya girip kapattım. Bir kez daha on sekiz adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapattım. İki tane dalımız oluştu böylelikle. Şimdi buraya da yaprağımızı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde iki dalın yanına da aynı buradaki yaprak işlemini yapacağız. bir, iki, üç, dört zincir, başına iki aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. üç adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir aldım. Bu iki trabzan arasını yuva edinip girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki oldu. Üçüncü trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedi, sekiz, dokuz. Yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. on bir adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir dönüş yaptım. Yine buradan ilk baş trabzan tepesine batıp sabitledim. beş adet zincir çektim. Şimdi buraya girdim. beş adet zincirimi kapattım. Burada dolana kadar sık iğnesi yaparak iniyorum. üç, on üç tane sanırım diğer şeyde. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sık iğnesi yapıyoruz. on iki, yine on üç tane doldu. Yuvaya giriyorum. Ana yuvamıza. Sık iğnesiyle sabitledim. beş zincir çektim. Buradan aşağıdan bir tığ batısı bırakıp ikinciye girip beş zincirimi kapattım. Böylelikle bakın alt zeminimiz hazırlanmış oldu arkadaşlar. Şimdi burada kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ara vermişim. Diğer motif arasını yine üç adet zincir çekeceğim. Başına bir alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu aradan girdim, kapattım. üç tane de sık iğnesi yaptım. Dördüncüyü dibindeki tığ battı da sabitledim. üç zincir çektim, başına bir aldım. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu aradan girip kapattım. üç tane de sık iğnesi yapıyorum. Dibindeki tığ battıya sabitliyorum. Yani arkadaşlar şu şekilde göstereyim bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yaptıktan sonra aynı şurada yaptığımız işlemin aynısını yapıp alt kısmını bu şekilde ilerleteceğiz. altı tane derken arkadaşlar ben verdiğim ara altı tane. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz de. Bu ekranda bir bulanıklık olmuş. İnşallah düzgün gözükmüştür. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. Hemen ben bunda koyu renkle, pardon, bu renkle yapmak istiyorum. Diğer motifine geçiyoruz tepesinden. İpimi tığıma sabitledim. Bakın. Düz yüzünden buradaki yuvama giriyorum. İlk yuvama ipimi sabitledim. Bir de zincir çektim. Şimdi tığımda bir ilmeğim var. Yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. Tığımda tutuyorum. iki. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. üç. yedi tane ilmek çıkaracağım. dört. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. beş, altı ve yedi. Şimdi bu sondaki ilmeğe iki zincir çekiyorum sondakine. Şimdi ipin ucunu alıyorum. Bakın. iki kapatıyorum. İpin ucunu aldım. iki, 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 iki kapattım. Geriye gittim arkadaşlar. Şurayı biraz daha yakınlaştırayım tam anlatabilmek için. Şimdi bir zincir çektim. Bakın dibindekine değil de hemen yandaki yuvadan giriyorum. yedi tane ilmeğimiz vardı bu ilk sırada. Şimdi altı ilmek oluşacak. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. iki. Yandaki yuvaya girdim.
İlmek aldım, dibinde zincir çektim. üç. Yandakine girdim. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. dört. Yandakine girdim. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. beş. Son yuvama giriyorum. İlmek aldım, dibinde bir, iki çekiyorum bu son ilmeğime. Şimdi ipin ucunu aldım, iki kapattım. İpin ucunu alıp iki, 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 iki kapattım. Şimdiki sıramızda beş olacak ilmek sayımız. Bir zincir çektim. Bakın şu dibine değil, dibine değil hemen yanına giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çektim. iki. Yandakine girdim. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. üç. Yandakine girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. dört. Diğer yandakine girdim. İlmek aldım. Buna bir, iki zincir çekiyorum bu köşeye, en sonuncuya. Şimdi ipin ucunu alıp ikişer ikişer kapatıp geriye gittim. Şimdi dört olacak. Bir zincir çektim. Bakın dibine değil yandakine girdim. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. Diğer yana girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. üç. Son yuvama girdim. İlmek aldım. Dibinde iki zincir çekiyorum bu son ilmeğime. İkişer ikişer kapatıp geriye gittim. Bir zincir çektim. Hemen dibindeki değil yandakine girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. iki oldu. Son yuvama girdim. İlmek aldım. Dibinde iki zincir çekiyorum burada son ilmeğime. İpin ucunu alıyorum. iki kapattım. İpin ucunu alıp iki kapattım. Bir zincir çektim. Bakın dibindekine değil son yuva burası da. Son yuva girdim. İlmek aldım. Bir, iki zincir çektim. İki ilmeğimi birden kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Bu işlemin aynısını bu kısımda da yapacağız ama ben yine yapayım göstereyim isterseniz. Tabii anlayan arkadaşlar burayı sararak geçebilirler. Bakın buraya girdim. İpimi bir güzel sabitledim. Bir de zincir çektim. Bu birinci ilmeğim. Yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. Bu ikinci. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. üç, dört, beş, altı ve yedi. Yedinci ilmeğime iki kez zincir çekiyorum dibinde. İpin ucunu alıyorum. iki kapattım, iki kapattım.
iki kapattım. iki, iki, iki kapattım. Geriye gittim. Bir zincir çektim. Hemen dibindekine değil yandaki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. İkinci ilmeğim. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. üç, dört, yandakine giriyorum. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. beş, köşedeki son yere girdim. İlmek alıp burada iki kez zincir çektim. İpin ucunu alıyorum. iki, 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 iki kapattım. Bir zincir çektim. Dibindekine değil yandaki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. iki, üç, dört. Son yuvama girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. İki kez çektim burada. iki kapattım. iki kapattım. iki, iki geriye gittim. Bir zincir çektim. Dibindekine değil yandaki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. iki, üç. Son yuvamızdan ilmek alıp iki kez zincir çektim. İpin ucunu iki kapattım. iki, iki. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya değil yandaki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. iki, üç. İpin ucunu alıp ikişer ikişer kapatıp geriye gittim. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya değil son yuva girdim. İlmek alıp dibinde iki kez çekip ikisini birden kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Bunlar arkadaşlar, şimdi şu ipleri temizleyelim, gözünüzü yormasın. Evet arkadaşlar, ben ipleri temizledim ve döndüm. İpimi tığıma sabitledim. Bakın bu şekildeyiz şu an. Şimdi buradan dibinden girdim, düz yüzünden. İpimi sabitleyip bir zincir çektim. Başına bir aldım. Hemen üst sıradaki yuvaya giriyorum renkli kısmın. iki çekiyorum, iki çekiyorum. dört adet zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki yuvaya girdim kenar kısımdan ikişer ikişer çektim. dört zincir, bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp hemen yandakine girdim. iki, iki çektim. dört zincir, aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp hemen yanda yuvadan girdim, yan yuvadan iki iki çektim.
dört zincir bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp bir üstteki yuvaya girdim. İkişer ikişer ilmeklerimi çektim. dört zincir aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir başına bir aldım. Tepe yuvamız kaldı arkadaşlar, bakın. Bu kenardan. Buraya üç kez batacağım. Bu bir. dört zincir çektim. Bakın buradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp tepeye aynı yuvaya bir kez daha girdim. İkişer ikişer çektim. dört zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp hemen aynı noktayı bir kez daha girip ikişer ikişer çektim. dört zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp hemen bir alt sıraya girdim. iki iki çektim. Tepe noktasına üç kez battık. dört zincir aradan gir kapat. Araya bir zincir başına bir alıp bir alt kısımdakine girdim. İkişer ikişer çektim. dört zincir çekip aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. iki iki çektim. dört zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. iki iki çektim. dört zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir. Son yuvaya bakın girdim. İkişer ikişer çektim. dört zincir aradan girip kapattım. Bir zincir çekip bakın yeşil yuvama girip sabitledim. Evet, katını aldım, tekrar düzeltelim. Yeşil yuvama girdim, kapattım. Bir tanesini yaptık. dört zincir çektim araya. Bakın bu aradan girdim. Yine araya dört zincir çekip buraya geçiş yapıyorum. Yeşilin içerisine girip morun dibinde sabitledim. Bir zincir çekip başına bir alıp buradan ilk yuvaya girdim kenardan. İkişer ikişer aldım. dört zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp bir üst sıradaki yuvaya giriyorum. iki iki çekiyorum. İşlem aynı arkadaşlar. Fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum. Şurada ne yapmış isem burada da yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.